Allah razı olsun emeği geçenlerden. Her kim yaptırdıysa, emek verdiyse, böyle bir şeyler düşünüldüyse. Eski halini biliyorum ben buranın. E, toprak, e, affedersin köpeklerin dolaştığı bir yerdi yani. Çöplük alanıydı. Torunumu buraya şeye getiriyorduk, müzik kursuna getiriyordum. O zaman buralarda e, cacık falan topluyorduk yani temiz yerlerde. Diğer yerlerde de köpekler vardı, çöpler vardı. Ondan sonra kimse yoktu yani. Hani boş bir araziydi. Şimdi maşallah şaşırdım görünce zaten.
İlk kez geliyoruz zaten, ailecek geldik. Normalde burada yakında oturuyoruz. Eski halinde biliyorum. Çok güzel olmuş. Teşekkür ediyoruz kendisine. Burası zaten atıl bir yerdi. Herhangi bir şey yoktu, boştu. E şimdi gezip oturabileceğimiz, nefes alabileceğimiz bir alan oldu.
Valla çok beğendik. Her yerini gezdik hemen hemen. Daha önceleri burası bozkırdı, hiçbir şey yoktu. Baktık havuz yapılmış, piknik alanları yapılmış. Çok beğendik. Evimize yakın, çok mutlu olduk.
Yani Batıkent'in böyle bir yere kesinlikle ihtiyacı varmış. Ee, bunu da nasıl anladığımı sorarsanız e, her hafta sonu geldiğimde o kadar kalabalık ki yani her yer dolu, ihtiyacımız varmış. Her konuda çok güzel. Çok teşekkür ederiz belediye başkanımıza da böyle bir hizmet verdiği için.
Bence güzel. Her akşam geliyoruz. Ben okul çıkışı bu yoldan geçiyorum evime gitmek için. Bence gayet güzel. Eskiden e, yani boş boş bir yerdi bence. Yapmaları iyi oldu.
Ya Batıkent için yapılabilecek en iyi şeylerden birisi. Spor alanları işte hani şu aileyle arkadaşlarla vakit geçirilebilecek çok güzel bir yer olmuş. Bir de ayrıyeten hani bir Delpa Kafe var burada. Hani fiyatlar şu anki ekonomiye göre hani çok çok uygun bir şekilde. Hani o yüzden çok hoşumuza gitti.
Güzel, ailemizle gelebileceğimiz bir yer olarak görüyorum. Zaten arkadaşlarla da öyle bakmaya geldik. Yarın ailemizle geleceğiz. Ee, Belpa'dan kahve aldık az önce. Güzeldi. Kahve, kahveler falan, fiyatlar da çok uygun.
Çok güzel, gerçekten ferah. Ee, arkadaşlarımıza gelip oturuyoruz beraber. Güzel eğleniyoruz. Bu büyük salıncaklar var. Ee, onlar çok eğlenceli oluyor, eğlenceli oluyor gerçekten. Arkadaşlarımızla oturuyoruz. Aynı zamanda sahalar da çok güzel. Bayağı geniş bir sürü saha yapmışlar. Arkadaşlarımızın oynaması için falan çok iyi olmuş.
Gayet hoş olmuş, gayet güzel olmuş. Çok güvenilir bir yer. İsteyen e, her şeysini yapabilir, pikniğini yapabilir, oyun oynayabilir, spor yapabilir, ibadeti dahi bile yapabilir.
Gayet güzel. Kışın, yazın sürekli geldiğimiz bir yer. Beğendiğimiz bir yer, ailecek geldiğimiz.
Vatandaşa açılmış olması gerçekten hani çocuklarımız, biz çocuklu bir aileyiz. Çocuklarımız açısından gerçekten çok güzel. Yani Ankara'da deniz yok. Öyle gezebileceğimiz, çocuklarımızı götürüp eğlendirebileceğimiz çok çok yer yok. O yüzden hem pikniğimizi yapıyoruz hem çocuklarımızı eğlendiriyoruz. Ee, o yüzden
Büyük bir hizmet.
Güzel bir hizmet. Teşekkür ediyoruz.
Bugün de çocuklarımızın doğum günü vardı. Genelde açık havada böyle tercih ediyoruz çocuklarla beraber. Güzel oluyor onlar için de, eğleniyorlar. Ankara'nın çünkü böyle yerlere çok fazla ihtiyacı vardı. Onunla birlikte alternatiflerimiz çoğaldı. otuz Ağustos Parkı da aynı şekilde, burası da aynı şekilde. Sağ olsunlar. Biz annelere, değil mi?
Yani,
Evet. Allah razı olsun. Aynen. Çok teşekkür ederiz.
Burası çok keyifli. Özellikle e, sabahları kahvaltı için geliyoruz. Yani e, ona daha uygun. Keyifli. Ben e, memnunum yani, severim. Evimize de yakın.
Çocuğumuz da rahat ediyor. O da mutlu hissediyor burada, kendini rahat hissediyor. Ee, bisiklet kiralama yerleri vardı, onları kullanıyorduk. Ee, güzel bir ortam.
Beğeniyorsun.